Penceresi cam cama maçolu. Pardon abi, özür dilerim. Penceresi cam cama. Muallim. Penceresi cam cama. Muallim. Selam söyle maçoma. Muallim. Selam söyle maçoma. Muallim. Maço izin vermezse. Muallim. Maço izin vermezse. Muallim. Turşu da vursun bidona. Muallim. Turşu da vursun bidona. Muallim. Oy muallim muallim muallim. Turşu da vursun bidona muallim. Oy muallim muallim muallim. Turşu da vursun bidona. Hadi bak. Helalım var maço, helalım. Armut dalda asılsın, armut dalda asılsın, bacaklarım kısılsın, bacaklarım kısılsın. Eğer sana almasam, eğer bana sorarsan, senden asıl maç olur, senden asıl maç olur. Oy muallim muallim muallim, oy muallim muallim. Kuşu olsun bir ona muallim, kuşu olsun bir cana. Ayva.